Öf ya, çok sıkıldım. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüp duruyorum da. Yemeklere bakalım. Ah, hiçbir şey yok. Bir kapatalım ya. Neyse, ben bir televizyonu açayım. Hop. Ha, açıkmış zaten, kumandanı açayım. Şuradan alayım kumandayı, bir bakalım. Bakalım bakalım. Evet sayın seyirciler, e, bugün tam kapanma başlıyor. E, marketler, her yer kapanıyor. E, yani her yer kapanıyor. Bayram bitene kadar e, yemeklerinizi, şeylerinizi almayı unutmayın. Yarın kapanacaktır. Evet. Konuştuklarımız bu kadardı. Sonraki haberimize geçelim. Tam kapanma mı? Ben buna bir bakmam lazım. Dışarıda hiç insan kalmamış. Genelde burada çok insan olurdu. Herkes ellerinde. Komşu kapını açıkmamış. Komşu evde misin? Kapı açıkmış. Komşu Komşu bir yerde ama bizi sikildik bakalım, inşallah bizi dövmez komşu. Allah yok ama bunun genelde çok işi oluyor. Gidiyor, ben işim var diyor. Bak şey de açık değil. Tamam, bunun işi vardır. Ben bir kendi evime gideyim. Hop. Allah Allah. Neyse. Bir bak, bir oyun oynayalım bakalım. Roblox diye bir oyun keşfettim. Hadi bakalım.
Ay bu kadar yeter ya. Çok uykum geldi. Ben bir en iyisi uyuyayım. En iyisi uyuyayım ben ya. Ay çok uykum var. Oh. Ah! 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 Ne oldu? Rüyamış. Ne oldu? Allah rüyamış. Ah! Var ya. Rüyamış ya. Şu ışıkları kapatayım da. Ah! Ah! Ay! Ay! Vallahi şey gördüm ya. Polis bana ceza kesiyordu. Heh, heh. Vallahi arabam da yok. Keşke olsa. Vallahi şu çamaşır makineleri var da bir işe yaramıyor ya. Bozuk, çalışmıyor ya. Tuşa basıyorum hala kırmızı yanıyor. Ama bir çözüm bulacağım da. Neyse ben bunun da ışığını kapatayım. Aa, aa ben bu böyle uyuyamam. Şu ışıkları aç. Şundan da aç, korkuyorum. Dört olmuş ya. Ayrıca bugün uyumadım. Hadi bakalım bir. Komşu Kerem. Şşş. Aa, neredesin Kerem ya? Valla senin şu işin bitmedi mi? Gerçi o uyuyor, uyuyordur belki ya. Uyandırmasak mı? Aynen uyandırmayalım. Aa, Dilara. Dilara. Saat beş olmuş. Dilara, sen bu evin sahibi misin? Burada Kerem diyor ama sen Dilara'sın. Aynen sen bu evin sahibi değilsin. Dur.
Oha, bura ne? Buraya ev işte. Benim evim burası da. Kerem'in evi de burası. Ah. Ben markete mi gitsem ya? Marketler de sekizde açılıyor. Neyse saat altı olacak. altı oldu. Tamam. Oh, havaya bak, gelmeye başladı hava bak. Masmavi olacak birazdan. Neyse, marketler şimdi açılmıştır. Ben bir yürüyerek bir markete de gideyim. Sonra şurada şey yaparız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Neredeydi market ya? Neyse. Şuradan geçelim. Na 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 na. Hiç yasak falan yok ya, baksana. Adamlar falan var. Ama neyse. No no no. Hop, sizin dışarıda ne işiniz var burada? Zaten küçücük bir çocuksunuz. Ne arıyorsunuz ha sen, siz burada? Komiser. Efendim, siz de niye dışarı çıktınız? Ha? Yasak var burada. Komiser. Efendim yazalım ya. Efendim. Efendim ya. Vallahi cevap vermem. Bak vallahi ceza yazarım. Ceza yazarım. Kısıtlama var burada ya. Tam kapanma var burada. Bizi bir yere götürebilir misiniz? Hayır. Hayır. İşim var. Hayır, işim var ya. İşim var. Hadi gidin. Git. Git. İşim var ya benim burada. Şu çocuk kaçmadı değil mi? Kaçma inşallah. Ev fotoğrafı gizli yerde. Biliyorum ben onu. Biliyorum oraya. Biliyorum ben oraya ya.
Neyse çocuk kaçmamıştır. Şş, oğlum. Efendim ya ama. Neden dışarı çıktın? E, ne, e, çıkabiliriz. Zombili. Zombili. İnşallah kaçmaz o. Hayır. Ha, çok önemli. Anladım kardeşim. Git buradan yoksa git. Buradan ceza yazarım. Ceza yazarım. Allah Allah. Bak kardeşim. Dışarıda ne işin var? E, e, yiyecek alacağım. Ben cezayı yazıyorum o zaman sana. beş bin üç yüz falan da herhalde yazıyorum hemen. E benim param yok ki. Annen var mı senin? Yok, annem de yok. Nerede annen? Am, e, yurt dışında. Öf, yazıyorum hadi ya. Param var mı? Var var. Ama öf, alın. Tamam şimdi evine git. Beni uğraştırma he. Allah Allah. Neden dışarı çıkıyorlar ki? Üf. Ya var ya, neden ceza yazdık ki? Tam kapanma demişti. Üf ya, paramız da boşa gitti. Üf. Ya onun yüzünden evinin yerini unuttum. Ya var ya ya. Üf. Kan papa kan bak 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 bak. E ben şimdi aç kalacağım. Öf. Of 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 of. Şimdi ne yapacağım ben? Bura neresi ya Emir? Heh. Oğlum bak taşınmışlar. Ben de şunun zilini... Aa, merhaba. Üf. Neyse ben bir evin içine gireyim, merhaba.
Evi kilitleyeyim bir. Neyse ben şuraya bir gideyim. Oyunumu oynayayım. Saat on bir zaten. Ya da oynamayayım. Yemek falan yemedim. Ben açım ya. Vallahi çok açım. Ee, her şeyin yerini karıştırdım. Buradan ne yesem? Şunu içeyim be. Ah. Sonra kola şimdilik içilmez. Pizza da yenmez. Oğlum bende bir şey yokmuş ki. Heh, bu yenir bak. Oh ye ye ye. Allah çok güzelmiş ya. Aa, burada şeyler de var. Şu muzdan bir alırım. Ben muz seviyorum ya. Aldım bir muz. Şömineyi de yakayım, birazcık rahatlayayım. Hadi şömineyi niye açıyoruz ki? Yaz gelmiş. Boş ver. Ay. Neyse ya. Ben şey yapayım. Bakalım kasama. O paralarım var. Bir sürü param var. Bu kitap ne arıyor yerde ya? Hani neden düştü ya? Okuyordum ben bu kitabı, neden düşmüş ki? Hani evimi soydular, ne yaptılar? Diyor paralarım duruyor ki. Şifremi çözüyorlar. Ha ha ha. bir iki üç olduğunu nereden bilemediniz bebekler? Ah. Neyse ben şurada bir oturayım. Ah ah. <coughs> Valla açlıktan öl öleceğim. Valla baya baya da <coughs> yemek <coughs> yemiyor. Yiyordum da. Yemek kalmadı valla. Dolapta hiçbir şey kalmadı. Dolapta hiçbir şey kalmadı. Bir tek bunlar kaldı. Onu da yere, yiyemiyorum artık ya. Ay, neyse. Bugün tam kapanma kapandı. Neyse bir çıkalım ya. Çık. Bak kilitliydi değil mi? Ah. Hadi nefis hava. Güzel hava. Ah, markete gitme zamanı geldi, geldi, <laughs> geldi, geldi. Oğlum, hastaneye bir, bire gidiyor. Ay konuşamıyorum bile. Allah konuşamıyorum. Ah. Bankadan paramı çekiyorum. Lan. Şşt.
Eyvah. Eyvah. Lan buna ne oldu? Lan? Lan alo. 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 Tamam aynen aynen. Hı hı. Evet evet. Evet. Lan! Lan öldü! Allah Allah. Aynen aynen. Aynen. Hastane. Allah'ım ya Rabbim ya. Buna ne oldu ya? Neyse gelir inşallah, bakalım, boş ver. Gelir ya. Gelsin. Aa, şeyin yerini unuttum. Neredeydi ya? Bu yerde miydi? Neredeydi? Şurada olabilir bak. Allah unuttum, bu ne ya? Bayağıdır gitmiyoruz. Bura mı? Çuluk mulup diyor. Heh, bura. Tamam. Hop. Al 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 al. Lan ben direkt neye aldım ya böyle. Böyle. Bir tane poşet verin bana, poşet poşet. Allah'ım yarabbim. Al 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 al, istiyorum ben bunlardan. Bunlardan istiyorum, bunlardan istiyorum. Oğlum bu ne? Bak sepet arabası verin. Lan bana sepet arabası verin. Bak sepet arabası. Sepet arabası da. Sepetin arabası da. Oğlum neden? Sepetin arabası da. Dara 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 da. Araya hepsinden almam lazım benim ya. Dondurma da dondurma da dondurma da ma da. Oh, kutu kutu dondurma da aldım. Kutu kutu dondurma. Neyse ben bunu bir alayım. Pit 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 pit. Ekstra ben kendim yaptım. Haydi bakalım gidiyoruz. Ben de alayım onlardan. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakma. Kendisine iyi bakın ya, konuşamıyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. Lan.